Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibeti lil muttaqin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin külli mehtelefel melevan ve taakabel esran ve kerreran cediden fergadan ve belli ruhahu ervaha ehli beyti minet tahiyyete ve selam. Verham ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethiran kethira ilel yevme haşr vel karar ve verhamna ve bina ya ilahena bi kulli salatin minha. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşler, cümleten gecemiz geceniz mübarek olsun. Üstadımızın yirmi on yedinci sözde musibete bakış açısını çok mükemmel bir şekilde değerlendirdiği bir yer var. Burası nakarat şeklinde e, inşallah bir şiir tarzında yazılmış ama gayet içerisinde güzel dersler var. Rabbim istifade etmenize nasip eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. on yedinci sözün ikinci makamı haşiye. Bırak biçare feryadı, beladan gel tevekkül kıl. Evet, ey biçare insan, feryadı bırak. Beladan gel tevekkül kıl. Evet, başımıza bazen bela ve musibetler geliyor. Başımıza bazen kaza geliyor. Bazen çok sevdiğimiz bir insanı kaybediyoruz vesaire. Ömrümüz boyunca insanların başına bir takım belalar geliyor. Bu belalarda insanın evvela üstadımızın tabiriyle takınması gereken tavır, takınması gereken tavır evvela tevekkül tavırıdır. Evet, insan beladan, evet belayı Rabbine verecek. Beladan Rabbine sığınacak, belayı da Rabbine tevekkül edecek. Yani elinden geldiğince belanın hafifleşmesi için, belanın yön değiştirmesi için elinden gelecek ne varsa onu yapacak. Lakin gerisini kesinlikle ve kesinlikle Rabbine bırakacaktır. Evet, zira feryat bela ender, hata ender, beladır bil. Evet, zira feryat etmek, bağırmak, çağırmak, isyan etmek, Allah muhafaza, bela içinde bela, hata içinde hatadır. Evet, belaya teşekkür eden, beladan feryat eden, ağlayan, sızlayan belasını, hastalığını ikileştirir, musibetini ziyadeleştirir. Ama beladan tevekkül eden bir insan, evet, o yükünü hafifletir. Evet, hem şunu asla unutmamak gerektir ki, feryat ve şikayet etmek bir haktan ileri gelir. Haşa biz Cenab-ı Hakk'ın mülkünde nasıl bir hakkımız var ki? Cenab-ı Hakk'ın tasarrufunda nasıl bir hakkımız var ki şikayet ediyoruz, bağırıp çağırıyoruz. Halbuki kulun belalara karşı takılması gereken tevekkül, teşekkür, teslimiyettir. Başka da evet kulun tavır takınmaması lazımdır. Evet. Eğer bulmuş isen ki bütün belalar, bütün her şey, kainatta her şey Rabbimizin emriyle, Rabbimizin iradesiyle, havliyle ve kuvvetiyle olur. Evet, her şey Rabbimizin izniyle meydana gelir. Kesinlikle Rabbimizin izni olmadan bir sinek kanadını bile kıpırdatmaz. Rabbimizin izni olmadan hiçbir şey meydana gelmez. Bunu kesinlikle, kesinlikle unutmamamız lazım. Evet, bela vereni bulmak lazım. Belayı kim veriyor? Elbette ki Rabbimiz veriyor. Evet, biz onu bulacağız. Ona yöneleceğiz. Evet, belanın da her şeyin de ondan geldiğini, evet, ona hakiki bir iman ve bağlılıkla ne yapacağız? Teslim olacağız. Evet, hakiki imanı elde ettikten sonra insan bu hakiki teslimiyeti gösterdikten sonra, evet, üstadımızın tabiriyle küre-i arz bomba olup patlasa, evet, kalbi nurlanmış bir mümini korkutmaz. Belki hayret ve muhabbetle Rabbinin o icraatını seyir ve seyran eder. Ama kalbi değil, sadece aklı nurlanmış, ne kadar ilim öğrenirse öğrensin, bakın insanlar, eğer hakiki imanı elde edememişse, hakiki yakini elde edememişse, teslim ve tevekküle kendini alıştırmamışsa, evet, yerde bir zerreden korkar, bir mikroptan korkar, evet, küçük bir kuyruklu yıldız yolunu şaşırsa, aman ha bu yıldız arzımıza çarpmasın mı der, yerde titrer. Evet, demek ki, demek ki her güzelliğin menbaı iman olduğu gibi, evet, cesaretin dahi menbaı imandır. Hakiki imanı elde eden adam, üstadımızın tabiriyle kainata meydan okuyabilir. Şerrin de menbaı küfürdür. Evet, korkaklığın da menbaı küfür, menbaı küfürdür. Onun için Bu noktada kuvvetli bir insan, evet, küre-i arz bomba olsa patlasa onu korkutmaz. Belki muhabbetle seyreder, belki muhabbetle bu Rabbimin bir icraatıdır der, her şeyi ona verir. Evet, ne kadar tehlike başında olursa olsun, ne kadar büyük bir belaya giriftar olursa olsun Rabbine havale eder. Evet, bela vereni buldunsa ata ender, evet, sefa ender beladır bil. Evet, bela vereni buldunsa diyor, İşte ihsan odur. Bakın çok önemlidir burası. Bazı ulema başına gelen belayı bir ihsan olarak görmüş. Bir fırsat olarak görmüş. Başına gelen musibeti bir fırsat olarak görüp güzel bir ahiret ticareti elde etmek için gayret etmiş, say etmiş, çalışmış, uğraşmış. O musibeti de kâra çevirmiş. Evet, işte bu ihsandır demiş kendine gelen bela için. Hatta bazı ulema başına bela gelmediği zaman acaba rahmeti ilahiye bizden rahmetini kesti mi diye, Allah bizden rahmetini kesti mi diye düşünmeye başlamış. Safa ender, evet safa da budur. Sefa içinde beladır bil. Bırak feryadı. Evet, feryat etmeyi bırak. Evet, dedik ya, kişinin feryat etmeye hakkı yoktur. O Rabbimiz değil mi ki bizi yoktan var etti, bizi insan olarak yarattı, bizi Müslüman olarak yarattı. Bütün varlığımızı, benliğimizi, kimliğimizi, her şeyimizi O bize verdi. Her şeyi O bize ihsan etti. O Rabbimiz değil mi ki bütün kainat şimdi onun tasarrufuyla, rahmetiyle, merhametiyle ayakta duruyor? O Rabbimiz değil mi ki bu güzel gözleri, bu aklı, bu kalbi, bu güzel vücudu O bize ihsan etti? Evet, sen bu kadar ihsanın içerisinde küçük bir musibet sana isabet etmekle şikayete hiçbir hakkın yoktur. Bırak feryadı, evet, Rabbine tevekkül et. Bir gün bir kısadır anlat, padişah vezirine karpuz ikram etmiş. Lakin karpuz acıymış ama veziri ne şikayet etmiş ne yüzünü buruşturmuş, hiç çaktırmadan onu yemiş.
Padişah karpuzun acı olduğunu fark edince, vezirim niye söylemedin, niye şikayet etmedin sadedinde soru sorunca, a padişahım demiş, sen şimdiye kadar lütfettin, ihsan et, bizi besledin, bizi ayakta tuttun. Evet, bir ekşi karpuz, bir acı karpuzla hemen şikayet olmaz demiş. E şimdi öyle Rabbimiz hakikaten de bu kadar lütuf ve ihsanına mukabil bizim ona itiraz etmemiz, evet doğru olmaz. Şikayet etmemiz doğru olmaz. Şükür kıl, bilakis o belaya da şükür ile mukabele et. Manent bela bil, dema keyfinden güler hep gül, mül. Ger bulmazsan bütün dünya cefa ender, fena ender hebadır bil. Eğer bela vereni bulmazsan, eğer belanın nereden geldiğini bilmezsen, bakın burası çok önemlidir. Eğer gaflette isen, eğer dalalette isen, imanı da yoksa zaten bu insanın, evet, her şeyin tesadüfen meydana geldiğini de zannediyorsa, Rabbini bulamamışsa, kalbi imanla nurlanmamışsa, her şeyin tesadüfen meydana geldiğini zannediyorsa, bir istinat noktası, bir dayanak noktası yoksa, Allah muhafaza, işte asıl cefa odur. Evet, fena, asıl kötülük budur. Evet, bela vereni bulamamışsa, bakın özellikle bu Müslümanlar için geçerli olan bir tarafını söyleyelim ki, eğer gaflette ise, eğer imanı zayıf ise, eğer hadiselerin arkasında her daim kudreti ilahiyi göremiyorsa, evet, bu onun için en büyük fenalık ve en büyük kötülük asıl budur. İnsan bu beladan korkacak. Cihan dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan, gel tevekkül kıl. Evet, cihan dolu bela başında varken, evet, insanın başında cihan dolu başka belalar var. Evet, ahireti kazanmak veyahut kaybetmek, ahireti kazanmak veyahut kaybetmek belası insanın başında var. Ebedi hayatı, hayatını berbat etmek tehlikesi insanın başındayken, evet, insan küçücük dünyadaki bazı musibetlerden bağırması, çağırması, feryat etmesi doğru olmaz. Asıl bela insanın ahiretinin tehlikeye girmesi. Asıl musibet dine gelen musibettir.
Asıl muzur musibet insanın evet ahiretinin tehlikede olması, dininin tehlikede olmasıdır. İnsan bundan belki bunu düşünmesi, bu noktadan kendisine çeki düzen vermesi lazımdır. Yoksa dünyada hem ahirete hesabına güzel bir ticaret olan, dünyada az bir şey kaybettiğinde mukabil ebedi hayatta çok güzel bir karşılıkla karşılanan, evet ve geçici dünya malına mukabil inşallah cennet sarayları, eğer malı zayi olmuşsa bu insanın cennette güzel saraylar kazanan, eğer canı zayi olmuşsa o musibetten ve beladan dolayı, evet şehit olarak belki ahirete giden, dünyada kaybeden ama ahirette kazanan bir insan inşallah kaybetmemiş olur. Bu noktada şikayet etmemesi gerekir. Evet. Ne bağırırsın küçük bir beladan? Tevekkül ile bela yüzünde gül. Evet, gel tevekkül et. Gel tevekkül et. Belanın yüzüne gül. Bakın burası çok önemli bir ifade. İnsan bela vereni bulunca, bela ve musibetin hakiki mahiyetini ve hikmetini öğrenince ve görünce, öğrenince ve görünce, evet, belanın yüzüne güler. Evet, belaya sen nasıl hoş bakarsan, o da sana hoş gözükür. Belaya çirkin bakarsan, o da çirkin olur. Sen belaya hoş bakar, belayı hoşça karşılarsan, evet, o da sana hoş gelir. Onun yüzüne gülersen. Evet, ey bela, ey musibet, ey kaza, ey virüs, ey hastalık, sen de Rabbimin bir memurusun. Senin vazifen var. Sende bir irade yok, sende bir güç yok. Ancak sen de Rabbimin izniyle gelir ve Rabbimin izniyle gidersin diye insan bu yakinle, bu imanla, bu tevekkülle, bu teslimiyetle belaya bakarsa, onun yüzüne gülerse, evet, o da kendisine hoş görünür ve hoş görünmeye başlar. Çünkü artık aradan bela çekilmiş, bela veren bulunmuş. Evet, bela veren de insana hiçbir zaman zulmedici değildir. Rabbimiz insana kötülük edici değildir. Rabbimiz lütuf ve keramet, ikram sahibidir. Mükrimdir Rabbimiz. İkram etmeyi sever. İhsan sahibidir, lütuf sahibidir, sahibidir. Rahmetli ve merhametlidir Rabbimiz. Evet, onun dergâh ilahi huzuruna hikmet nazarıyla bakıp, kader ve teslimiyet ve tevekkül nazarıyla bakıp onun huzuruna yönelirsek, o belanın şekli ve yüzü değişir, hoş görünmeye başlar. Belki Eyüp Aleyhisselam'da olduğu gibi Eyüp Aleyhisselam'a Rabbimiz çok ızdıraplı bir hastalık vermişti. Ama belki peygamberlik ferasetiyle diyor üstadımız, belki o musibetin içerisindeki azim mükafatı görmüş. Evet, sabır ve tevekkül içerisinde, şükür halinde, evet, şükür halinde Rabbine dua ve niyazı devam etmiş. Hiçbir zaman o beladan şikayet etmemiş. Biz de, biz de işte o belalara, başımıza gelen belalara muhakkak rahmet-i ilahiye ve hikmet-i ilahiye noktasından bakıp şikayet edip ızdırap duymamak, belki onu hoş karşılamak lazımdır. O güldükçe küçülür, eder tebeddül. Evet, o güldükçe küçülür, tebeddül eder, değişir, sureti başka olur. O zaman mahiyeti değişince inşallah güzelleşir. Evet, insan, kıymetli Müslümanlar, şu kainatta Rabbinin mülküdür. Mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Evet, insan da bir köledir, insan da bir kuldur, insan da bir abdır. Mal sahibinin onun üzerindeki tasarrufu elbette ki birçok hikmetlere memnidir. Hastalık ve musibetler insanı kemalata erdirir. Hastalık ve musibetler insanı adeta teşbihat olmasın pişirir. İnsanın hamurunu teslimiyet, tevekkül, dua ve ibadetle yoğurmak için o musibetlere Rabbimiz insanı bazen giriftar ediyor. İnsan o büyük alimlerin, büyük evliyullah'ın takındığı tavra benzer bir tavırla, eğer inşallah o musibet ve belaları sabır ile karşılarsa, sabır ile karşılarsa ve bela vereni bulup beladan Rabbine tevekkül ederse inşallah kemalat kazanır, iyice pişer, dua ile, intizar ile, yakarışla, münacat ile, evet, insan belki manen terakki eder. Manen terakki eder. Onun için hastalığa da bir mürşit gibi bakıp hastalık ve belaya da insanı, evet, insanı Allah'a yönlendiren, Allah'a yönlendiren bir fırsat bir kapı olarak bakıp başına gelen o musibetleri ahiret hesabına, evet ebedi hayat hesabına güzel bir şekilde değerlendirmesi lazım. Bazen hadis-i şeriflerde var ki sıtmalı bir hastanın bazen bir saatte çekmiş olduğu bir acı ve ızdırap, bir acı ve ızdırap bazen bir sene ibadet hükmüne geçer. Evet. Ermiş ağacı silkelemekle nasıl meyveleri dökülür? Aynen öyle de, aynen öyle de insanın da günahları o bela ve musibet vasıtasıyla dökülür. Evet. İşte insan belaya ve musibete ve hastalığa bu şekilde bakacak. Bela ve musibet ve hastalık kefarete zunuptur. Yani günahlarımıza bir kefarettir. Çok olan günahlarımıza, hatalarımıza bir kefarettir. Onun için insan, onun için insan kefaret-i zünüb olan, evet günahlarının dökülmesine vesile olan, kemalatına vesile olan, evet ahirette kazanmasına vesile olan, evet o musibeti hoş karşılamak gerektir. Hem asla unutmamak gerektir ki kainatta, tarihte de en çok musibetlere giriftar olan peygamberler olmuş. Evet, peygamberler musibetlere giriftar olmuş. Cenab-ı Hak onlara çeşit çeşit musibetlerle onların vazife-i nübüvvet içerisinde evet onları hüşyar tutmuş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı düşünün. Nice ızdıraplar çekmiş. Dünyada bakın hani biz fakirliği de bir musibet olarak, bir bela olarak değerlendiriyoruz ama bakın burada çok önemli ölçüler var Efendimizin hayatında. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam üç gün üst üste buğday ekmeği yememiştir diyor. Evet, fakirlik bir bela ve musibet değildir. Bunu da iyi anlamak lazım. Evet, bu cihette dünya, evet, dünya müminin, dünya müminin inşallah zindanıdır. Asıl müminin mükafatı ahirettedir. Mümin mükafatını ahirette alacaktır. Bu cihette bir nevi ibadet olan, ibadet olan hastalık ve musibetlere sabretmek, sabretmek bu noktadan çok önemlidir.
Evet, hastalıklar bir nevi müsbet, ondan sonra e, ibadetler nevindendir ki insan insan hususen o hastalığı bir nevi bir ubudiyet ve duaya vesile yapıp o hastalık vasıtasıyla azim mükafatı kazanmaya gayret edecek. Evet, musibet esnasında insan sadece namazlarını kılsa, sadece namazlarını dahi kılsa inşallah o musibete sabretmek vasıtasıyla evet, o aradaki çekmiş olduğu sıkıntı ve ızdıraplı saatler inşallah büyük sevaplı dakikalar hükmüne geçer. Kesinlikle buradaki hikmeti ve rahmeti ilahiye noktasını unutmamak lazımdır. Evet, Rabbimiz belki o küçük musibetler vasıtasıyla seni bu dünyadan tertemiz bir şekilde huzuruna almak istiyor. Seni huzuruna tertemiz bir şekilde almak istiyor. Evet, sen işte bu hastalığı, bu musibeti bu şekilde değerlendirmen lazım. Bakın, bazı insanlar hususen ömürlerinin sonuna doğru, ömürlerinin sonuna doğru bazı hastalıklara giriftar olurlar. Bir sene, iki sene bazen ciddi musibetler çekerler. Ciddi hastalıklar çekerler. Ama o tarz insanlara da hep söylediğimiz bir şey var ki, Rabbimiz onu çok seviyormuş ki, Rabbimiz onu çok seviyormuş ki onu huzuruna tertemiz bir şekilde, onu pak bir şekilde huzuruna almış. Huzuruna alıyor. Onun için bizler biraz bakış açımızı, bakış açımızı üstadımızın da burada bahsetmiş olduğu noktayla bakış açımızı güzel bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Evet, hadis-i şerifte vardır ki müminin her hali güzeldir. Mümin bir nimete giriftar olur, ona şükreder. Evet, ona şükreder. Bu onun için güzel olur. Mümin başına bir bela gelir, ona sabreder. Bu da onun için yine güzel olur buyuruyor Peygamber Efendimiz. Müminin her hali güzeldir. Bela ve musibet hali de güzeldir. Hem yeknesak rahat bir hayat, hem belasız, sıkıntısız, musibetsiz bir hayat, evet, şerri mahza daha yakındır. Ama bela ve musibetle karşılaşan insanlara dikkat ettiğimiz zaman, evet, dikkat ettiğim zaman hayra daha çok müteveccih olduklarını, duaya ve ibadete daha çok müteveccih olduklarını görüyoruz. Üstadımız da söylüyor ki, bana ahiret noktasında, gençlik noktasında soru sormaya gelen gençlere dikkat ettim ki, onların bazılarında bir takım hastalıklar ve bela ve musibetler başlarında var. Anladım ki o hastalıklar, o hastalıklar onlar için bir rahmet-i ilahiye olmuş. O hastalıklar onları ahiret noktasında uyandırmış. O hastalıklar onların yüzünü şu fani dünyadan ebediyete çevirmiş. Evet, zaten insan her daim bilmeli ki, evet, yarın ölebilirim. Evet, insan hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışmalıdır diyor ki musibetler bizi en çok bu noktadan ölümü ve ahireti hatırlattığı için, ölümü ve ahireti hatırlattığı için, evet, bizim için bir nevi mürşid olur demiştik hastalık. Hastalık bir nevi ne olur? Ölümü ve ahireti bize hatırlattığı için bir nevi mürşid olur. İnsanın yönünü ahirete çevirir. Bu noktadan biz bela ve musibetlere böyle bakıyoruz. Evet, birçok üstadımızdan annesinin hastalığı için, yakınlarının hastalığı için dua eden, dua isteyen talebelerine de üstadımız ne diyor? Yani ben onlara bu cihetten dua etmek istemiyorum. Niye? Onların diyor o hastalıkları belki belki onlar için ahiret noktasında büyük bir kazanç oluyor. Onun için ben onlara belki dua etmek istemiyorum. O rahmetin kesilmemesi için. Evet. Rabbim inşallah başımıza gelen her türlü musibeti, belayı, sıkıntıyı, hastalığı inşallah sabır ile, tevekkül ile, teslimiyet ile karşılamayı hepimize nasip eylesin. Belanın yüzüne gülmeyi, beladan bela vereni bulmayı, beladan bela vereni bulmayı ve ona yönelmeyi ve onun hükmüne rıza göstermeyi, sabırın mükafatını düşünüp, tevekkülün mükafatını düşünüp, evet, günahlarımıza kefareti zünüp olması cihetini düşünüp, evet, insanı duaya ve ibadete yönetmesi cihetini insan ciddiyetle ve dikkatle düşünüp, inşallah bela ve musibete karşı sabırla, Tevekkül ile evet ale re'si vel ayn, evet Allah'ın hükmüyle gelmişsen baş ve göz üstüne deyip onu güzel bir şekilde evet misafir etmeli, onu güzel bir şekilde ağırlamalı, ondan sonra mükafatını alıp ahirette kazanmalı inşallah. Rabbim inşallah umumen memleketimizde de şu an cari olan bu umum musibete karşı da sabır ve tevekkülle evet karşılamayı ve o sebeple o sebeple belki bu hastalık ve musibet zamanında daha ziyade ibadete yönelmekle, duaya yönelmekle, daha ziyade hayır ve hasanata yönelmekle evet bu bela ve musibeti hakkımızda hayra tebdil etmeyi cümlemize nasip ve etsin. Gecemiz, geceniz mübarek olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alim hakim ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Bi hürmetil Fatiha.